Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar, iyi günler. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Samsung çamaşır makinesinin kartı yine kurcalanmış tabii ki. Sökmeye çalışmış müşteri, sökememiş. Patlaklar var. Kargo ile geliyor arkadaşlar. Nerede geliyor? Eskişehir'den geliyor. Servis gelmiş, bakmış arkadaşlar. Şöyle şikayetine bakalım. Hiçbir şekilde çalışmıyor kartımız. Işık yok, ekran yok. Hiçbir şekilde. Evet, tamirini yapacağız arkadaşlar. Çalıştıracağız kartımızı. Şuradan da bak, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Neden tehlikeli olduğunu bu şekilde kurcalamanın, kartını şurada kırmışlar arkadaşlar. Kartı. Kart kırılmış. Yani bu tip kurcalamalarda arkadaşlar kartları masrafınız daha çok artar. Kartı orijinal şekilde gönderirseniz uygun fiyata tamiri çıkar arkadaşlar. Kartları böyle kurcalamayın, daha çok bozarsınız. Kartları kırarsınız. Bu kartlar piyasada yoktur. Varsa da çok pahalıdır, bilginiz olsun. Evet, tamirini yapacağız. Çalıştıracağız kartımızı. Herkese iyi günler. Evet, tamir işlemi bitti arkadaşlar. Çalıştıralım, elektriğimizi verelim. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların, elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir de şöyle gösterelim. Tekrardan müşterimiz silikonu çıkarttığı için şöyle kırdığı yeri de tekrardan toparladık. Gerekli fonksiyon testlerini yaptık arkadaşlar. Tekrardan orijinal şekilde, orijinale en yakın silikonunu da attık. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.